Dostlar hepinize Mafya'nın altıncı bölümünden merhaba. Önceki bölümde hatırlarsınız bir yarış oyununa katılmıştık. Orada itibar kazandık. Bir arabamız oldu. Şöyle Sara adı altında bölüme başlayalım.
One evening, after a slow day, I was sitting alone at Salieri's and just drinking. Luigi came over to me and asked me if I wouldn't do him a favor.
Salieri barda tek başıma oturuyorum ve bir şeyler içiyorum.
Hey, Tommy.
Hey Tommy.
You know my daughter, right?
Yeah, Luigi, nice girl. You must be proud.
Thanks, Tommy. She sometimes helps out here behind the bar.
Onun kızı mıymış acaba?
Thing is, I don't want her to walk home alone tonight.
Barmenin kızı mıydı? Bu gece eve tek başına gitmesine izin ver, izin istemiyorum.
Only yesterday, some stupid punks gave us some problems. You know, with all that dirty talk and all that.
Ha.
You know, I am worried about the girl, so I thought that maybe you could see her home.
Abi her şey bitti. Patronun işleri bitti.
It's not far away.
Barmenin kızını evine bırakacağız galiba.
You're a gentleman and you have a lot of respect in this neighborhood.
Yüksek ihtimal kızıydı yanlış görmediysem eğer ama.
Those punks wouldn't try anything with you around.
No problem, Luigi.
Abla niye öyle bakıyorsun ya?
It'll be a walk in the park.
Oh, Tommy, you cannot imagine how grateful I am.
Tamam.
Damn, I was worried. No one knows who these guys are. Come in for lunch tomorrow and I'll do something special.
Yarın öğlen yemeğine gel sana bir şey.
Sarah, come over here.
Aa evet Sarah. Bölümün adı Sarah'tı.
Sarah, this is Tommy.
Kız da bu.
He'll take you home and make sure those punks don't bother you anymore.
Seni eve bırakacak ve bir daha rahatsız etmeyeceğine emin
Hello.
Hello, thanks a lot.
olabilirsin.
It won't take you long. I don't live very far from here. Let me get my coat and then we can go.
Okay, I'll wait for you outside.
Al ablacığım çıkalım. Tamam. Barmenin kızını eve bırakma görevi.
It's really nice of you to be doing this.
Sarah'ı eve gidesiye kadar koru.
Those clowns were really strange.
Tamam.
I was really nervous.
Sorular çok garip. Gerçekten çok sinir oldum.
No problem. Paulie and I'll deal with those troublemakers later.
Paolo ve ben bu sorunu yaratanlarla daha sonra ilgileniriz. Evet. Şimdi seninle beraber yürüyor muyuz?
So you also work for Mister Salieri, don't you?
Yanında yürüyelim.
He's a nice man. He's always a lot of fun.
Her zaman çok neşeli. Bay Salieri.
Yeah, I work for him sometimes. But we usually ain't laughing and having fun.
Biz genellikle fazla gülüp eğlenmiyoruz.
So what do you actually do?
Hmm.
Tam olarak ne iş yapıyorsun?
I usually just chauffeur the Don around, even though he occasionally surprises me, like when he wanted me to drive in the race.
Taksiciyim abla. Don. Dan. Dan. Dan kimdi?
Yeah, I saw that.
Aa şey bu
You drove really well.
Uh, I was just real lucky.
arabaları modifiye eden.
You're so modest.
O muydu?
It had to be more than luck to beat those guys.
Well, I used to drive a taxi, and the only real racing I've ever done was the night before.
Eksi, eskiden bir taksi şoförüydüm.
There you go. You see, you've got talent.
Silah var mı yanımızda? Sustalı. Sustalı ne demek ya?
You might be right.
Ha şey.
Anyway, it wasn't too pretty.
Tamam.
I don't like being in the spotlight.
Ha yumruk yumruğa.
Var mı gelen giden? Dur ablacığım ben önden gideyim kontrol edeyim derken.
Hey, looky here. Who's the cute pair?
Şöyle bu çifte neyin nesi?
There they are.
What's up? You were alone last night, darling, and tonight you have a boyfriend.
bir, iki, üç. Tamam.
Boys, I think it would be better if you just go away and not make any problems.
üç kişi. Alfa erkek.
I think the only one here with a problem is you, Chief.
If I were in your shoes, I'd leave right now.
Ablacığım senin suratın da çok kötüymüş ya.
You never know what might happen.
Neler olabileceğini tahmin bile edemezsiniz.
We'll see, lover boy.
Şimdi kapışma zamanı. Gel bakalım. Aa, bıçak mı var lan birinde? Vay şerefsiz. Bir tane buna. Sakin. Kız nereye kaçıyorsun? Dur lan, bir bir vuruyorlar. Dur. O kız, o adam nereye kaçıyor lan? Dur bir tane, bir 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 bir, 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 salın bir. Heh. Ne kadar zor olabilir derken. Oğlum ne biçim vuruyorsunuz lan?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bir sağ yumruk, sol yumruk. Şu da kaçsa.
Alt aparkat, üst aparkat. Çok güzel o kısmı yavaşlatıp koysanız.
Tamam. Dur geldim. Ne halt? Neredesin lan? Nerede? Ee, bebeğin atak tamam da hocam nerede? Neredesin ablacığım? Gacha? Ha bunu gacha. Tamam bunu yakalayalım. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Buraya gel. Kız nerede ya? Şu mu? Yo. Ha buradan içeri mi girdin? Evin burası galiba. Ah. Oo böyle şey ya. Demek öyle ha. Beyzbol sopası.
I like to have a piece of that slut.
Dur bir dur.
You out!
Oğlum nerede bu kız? Lan vurma lan. Oğlum yavaş vur lan. Kaç tane vuruyorsun? Al. Ah be. Şu beyzbol şerefsiz. Şuna bir fullledim.
Help! We're being attacked!
Ha burada abla. Kalk kalk.
Help! Help! We're being attacked!
Tamam.
Gotcha.
Kurtardık mı abla seni? Konuş. Oh thank you.
Oh, thank you. If you hadn't been there, I don't know what would have happened.
Eğer burada olmasaydı sana neler olacağını bilmek istemezdim.
That's okay, Sarah. Anytime.
I was really scared, Tom. Are you okay?
Ablacığım köşeye oturup ağladım valla.
Come on, we're almost home.
Bize bir yardım dokunmadı.
I'll take a look at you there.
Ağlama sesi geliyor. Şu şerefsizlerden biri o mu? Kaçma lan. Gel Saracığım.
Bak bak bak. Gel lan buraya. Şunda beyzbol sopası vardı. Ver onu. Yok. Bir şey bulunamadı. Açılıyor mu? Açılmıyor. Nereye kaçıyorsunuz lan? He? Gel abla. Ama abla sen hep böyle yavaş mı yürüyeceksin? Hı? Bir tane yumruk vursam. Yok. Babamın hemen yan apartmanda tek başıma oturuyorum.
I live alone right next door to Pop.
Annemi doğduktan sonra hemen kaybetmiş.
My mother left us not long after I was born. So, you work with Paulie too?
Az önce de aynı konuşmayı yapmadık ya.
He's really funny.
Yeah, yeah, he's real funny. I always say that he could have been an actor.
Az önce de bu kız o bize o çok komik biri falan demişti patron için, Salieri için.
Sometimes he acts real strange. It's really creepy. I don't know how a person can change mood so suddenly. He must have been through a lot in his life.
Bu taraftayım abla, nereye bakıyorsun?
Yeah, he's been a rough life a few times.
Ha?
He grew up on the streets and everything rubbed off on him. Maybe that's why he behaves kind of rough to strangers.
Sokaklarda büyümüş, her şeyi onu ezmiş. Yabancılara karşı böyle davranıyor.
He's real grateful to Don Salieri. Who knows what would have happened if he hadn't taken him under his wing.
Kim bilir onun kanadını almasaydı başına neler... Aa, Don şey herhalde ya, barmenin ismiydi galiba.
Yeah, Mister Salieri even helped out my dad a lot.
Salieri babama da çok yardım oldu. Benim için adeta bir büyük baba gibi.
He's almost like a grandfather to me.
Yeah, Don Salieri's a good guy.
Salieri is good guy. İyi bir adam. Ama birazcık fazla mı ayak işi yaptırıyor, bana mı öyle geliyor? Bilemedim ama sen hala komik biri diyorsun ablacığım. Abim senin başına başka bir şey gelmeyecek mi? Gidiyoruz ama. Oh. Gün doğdu. Sessiz sakin yürüyoruz. Burası mı abla? Gir. Aç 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 aç. Kapıları aç. Var mı biri? Aa, kapıyı çalıyoruz.
Okay, here we are.
Bakayım.
Come inside.
Aa. Tamam. Ablayı getirdik evine. Şey mi bu? Bir kahve içelim mi?
So, this is my kingdom.
Olayı.
Come in and take a load off. I'll have a look at your wounds.
This is quite a kingdom.
Krallık mı?
Roll up your sleeves, sir. Help is at hand.
Ha, bu fanteziye giriyor yalnız ablacığım. Krallık, kölelik falan. Senin koluna ne ara bir şey oldu?
Well, let's have a look. Hmm.
Hmm. Çok ciddi bir şeye benzemiyor.
Doesn't look too serious.
Yeah, yeah, that's true. They looked a lot worse than they are.
Hmm. Hold on a second. I'll clean it.
Yeni bir aşk, aşk mı doğuyor yoksa? Tamam. Sakin ol oğlum.
There you go. It didn't even hurt.
Thank you.
It's me who should be thanking you.
Abla dur iki dakika, evine bıraktık sadece biz seni ya. Bakma öyle. Bakma.
Would you care for a drink, Tom?
Well, I could use a little whiskey, if you got it.
Yanlış Tommy. Kahveden ilerleyeceksin. Viski değil hocam.
Sure thing.
O yanlış.
Rahat iyi.
This evening's getting interesting.
Bu gece giderek ilginçleşiyor. İşte burada kahraman
Here you go, hero. So, do you swing?
sanmam
What?
Do you like dancing, music? I have a gramophone.
Hmm. Gerçekten ilginçleşiyor. Biraz viski, biraz dans, biraz kavga dövüş vardı ama
Yeah, I like music.
Are Salieri's men tough with everyone?
herkese karşı serttir.
We try to be gentle with people sometimes.
Some of you, maybe.
Oğlum sen ne iş yaptın ki? Sen yarışa katıldın.
But only a few.
And are you one of Salieri's tough guys?
Başka ne yaptın? Araç topladın.
Only sometimes.
Ama bildiğin ayak işi yaptık biz bunda.
Well, I think you're a very good bad man.
Oh, sometimes I'm even a very bad good man.
Ha, kötü iyi kötü iyi olayı. Ha tamam. Yürü be Tommy. O kadar yarışa katıldın. Kötü adamlarla kapıştın. Silah kullandın. Taksicilikten buraya geldin. Bu da senin hakkın. Ekmek.
Sarah was an angel.
Sarah bir melekti.
I had a lot of girls before that, but that was something different.
Bundan önce çok fazla kızla yapmıştım ama onda bir farklılık vardı.
Very different. It was clear to me that if I was going to spend the rest of my life with someone, it would be with her.
Hayatımın geri kalanını birisiyle geçirmem gerektiği aşikardı. Evet. Kısa bir bölüm olacak gibiydi ama e, kullansan daha iyi olacak.
The very next day I told Salieri what happened with the punks. The gang of hoodlums had set up residence in his territory, causing trouble and scaring good people. Don Salieri was not pleased.
What? In my territory? The nerve.
Farklı bölüme geçtim arkadaşlar. E, sonuçta kızı eve bıraktık ve bitti.
And on top of that, they attacked defenseless women.
Şimdi de
Did anything happen to Sarah, Tommy?
Sarah'a herhangi bir şey oldu mu?
No, boss, she's okay.
Ha, şeye de haber vermişiz.
I took care of it.
Patrona da haber vermişiz.
Good. Why the hell didn't Luigi say something?
Bir şey oldu mu diye soruyor. Hayır, dikkat ettik.
We could have taken care of this immediately. I won't stand for those chicken shits attacking people in my territory.
Benim bölgemde savunmasız, savunmasız insanlara saldıran bu tavuk boklarına karşı elimizi kolumuz bağlı değil.
Who do they think they are?
Who they are.
They pay me for protection, so we've got to get these punks and put them where they belong.
Me and Tom will fix it.
Hmm, şimdi o Sarah'ı rahatsız edenlerin peşine düşeceğiz.
Do those bastards think this is freaking Luna Park or something? I'll rip them apart with my own hands.
<laughs> Pauli kızgın.
Paulie, Paulie, take it easy.
Adam sinirlenmiş. Bir anda atarak kalktı.
Nobody's killing anybody, get it?
I want you to teach them a lesson.
Şimdi anladığım kadarıyla kızı evine bıraktık çünkü rahatsız ediyorlarmış. Şimdi de o rahatsız edenlerin kim olduğunu bulacağız.
Break every bone in their bodies and leave them laying in a pool of their own blood.
Çünkü Salieri Bey'in sinir, siniri tuttu.
Make sure those bastards need wheelchairs.
Öyle mi diyelim?
Little kids will laugh at their busted faces.
Aslında şimdi o çevredeki ee, dükkanlardan vesaire haraç topluyor.
Let everybody see what happens when somebody trashes my territory.
Onların güvenini sağlamak için benim bölgemde olay çıkarınca diyor
Sounds interesting, boss.
That ain't a bad idea at all.
ben müdahale ederim diyor kısacası.
We'll need to find out where they're located. Big Biff might know something.
Yapmamız gereken nerede mesken tutmalarını bulmak. Big Biff bir şeyler, hmm, hmm, bir şeyler biliyor olabilir diyor.
He's always standing around in Chinatown. Go find him and ask him.
Chinatown'da onu bulabilirmişiz.
No problem, boss.
Tamam, Pauli ile beraber gidiyoruz. Hadi bakalım. Vincenzo'ya git silah iste. İsteyelim hemen. Şöyle Vincenzo. Evet. Bir silah isteyeceğiz. Bir araba isteyeceğiz. Yine çıkacağız galiba. Olay bu. Bakalım Vincenzo bu sefer bize ne silah verecek. Lütfen altı patlar istemiyorum. Adam akıllı bir silah.
Salute, boys.
Vincenzo Bey.
So, what'll it be today?
Bugün ne var?
We gotta give a few clowns a good beating, Vinny.
Birkaç soytarının canını yakacağız bugün ya.
Best bet would be these superb bats. This one here is autographed by one of the M V Ps of the league.
Tamam da adamlar biz sopa çektiğimiz zaman silah
Wow, I can't believe it. Is this really his?
Well, to tell you the truth, it ain't.
çekerse ne olacak?
But if you're smashing someone in the face with it, <laughs> they certainly won't question you.
Hiç onu düşündünüz mü? Anladım abi.
We'll need some heaters, too. You never know.
Heh bak evet, tabancaya ihtiyacımız var.
My words exactly. I got these Colt nineteen elevens.
Ver.
Great automatics.
Altı patlardan iyidir bu arada.
Thanks, Vinny.
Sağ ol canım. Ver onları bana. Colt'u ver, beyzbol hepsini ver. Ver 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 ver. Biz biraz şey yapacağız. Bunun cebi nereden açıyorduk? Buradan. Ben şimdilik elleri boşaltmak istiyorum. Heh tamam. H'ye basınca da elleri boşaltıyoruz. Nereye gidiyoruz canım? Arabayla mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Tommy? Aa Tommy diyorum. Pauli? Hop. Hop.
We'll chat later tonight at the bar.
Akşam barda muhabbet ederiz. Derken? Ha şey mi? Tamam araba. Aga. Aga şununla gidelim mi be? Bin. Bin aga bin. Çiçek gibi ya. Ama bununla taklatınca ölüyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Chinatown'a doğru yolculuk başlasın. Şurada zaten girecek. Kullansan daha iyi olacakmış bölümün adı bu arada. Kullansan daha iyi olacaktan kastı galiba silahtan yana. Tabii biz silahı tercih ederiz. Chinatown'da Biff'i bul ve Serserinin nerede mesken tuttuğunu bul. Hemen oraya doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet geldik. Dur yavaş oğlum, beyzbol sopasıyla niye elinde koşuyorsun Pauli? Arkadaşımız bu mu?
Howdy, partners. How's tricks?
Hey there, you fat bastard. We need a little piece of information.
What's going on?
Oğlum niye öyle dedin ya?
A gang of jokers have set themselves up in our territory, and they're giving people a bad time.
Adama niye şişman pislik bencil dedin?
You mess with Luigi's daughter, And if it wasn't for Tom here, who knows what they would have done to him.
Luigi'nin kızı. Luigi'nin kızı?
We need to know where they meet so we can deliver them a message from Don Salieri.
Lan Luigi'nin kızı mı? Kimin kızı? Don Salieri'den. Onları biraz... Ha Don Salieri. Aa, bir dakika, o zaman Salieri'nin kızı mı bu?
Came to the right place, Tommy. I know what's going on. A few people have already had problems with them, and they told me meet at the old service station near the Terranova Bridge.
Error verdim. Terranova Köprüsü yanındaki eski servis istasyonunda buluştuklarını söyledi.
It's a little ways from here. You can get there through a sort of side door across the yard.
Tamam. Bu dayıdan şeyimizi alacağız.
Send them my regards, Paulie.
Nerede bulabileceğimizi falan öğrendik o adamları.
Thanks, Biff. I owe you one. We gotta go.
Hadi gidelim.
Sure. Take it easy, boys.
Sağ ol canım. Eski servis istasyonuna gidelim. Tamam. Geldik. Soldan gireceğiz galiba. Ben şimdi burada çıkaracağım artık emaneti. Beyzbol sopası mı tabanca mı? Beyzbol sopası mı tabanca mı? Beyzbol sopası. İlk önce sessiz.
Let's do it. And remember, Tom, no shooting.
Oğlum dur. Niye öküz gibi açtın? Nerede ki bu adamlar? Burada mı? Hop. Tamam.
Hey, pal. Don Salieri sends his regards. Go ahead.
Ha, şimdi kapışma zamanı.
I would really love to hear it.
Tamam. Geldim geldim.
Everybody here now.
Of. O bir ton da. Oğlum vursana. Bir tane sağlam. Aga senin canın kalmadı. E diğer hıyar nerede? Ay bunun silah mı var? Levye mi lan o? Şş, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bizde sopa var. Adam yumrukla dövecek bizi. Vurma lan Pauli'ye. Vurma. Avradını. Aa adamın kanca var. Vay şerefsiz. Oğlum dur. Aynı anda vuralım. Aynı anda vuralım. Bana niye vuruyorsun? Sen niye kendini... Aa, devam. Aa, senin canın kalmadı ya. Silahsız alet diyorlar. E silahı niye aldık? Buradan. Aa buradan yol yok. Geri. Ama Pauli'nin canı çok azaldı ya. Buradan giriş var mı? Yok. Devam. İyi de birbirimize vurduk resmen ya. Ben ad Pauli'yi dövdüm bildiğin. Ha burada üç kişi var. Başka? Aa bak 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 şerefsizler birini dövüyor. Lan.
I'll break your hand.
Haydi lan.
Break your face.
Oğlum dur yavaş vurun lan. Dur dur yavaş yavaş.
Bir tane yandan. Kel kafasına. Bu gitti. Oğlum vurma lan öyle. Öyle vurma lan. Lan bu adamın canı niye azalıyor? Geri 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 geri. Geldim geldim. Oh. Sapladım arkasına. Şimdi oradan geldik. Buraya doğru gidelim. Ama bu adamın canı çok az ya. Ben bunu adamın yüzünden öleceğim şimdi. Patlayacak bölüm. Patlayacak. Merhaba canım.
Thanks.
Salam.
Thank God you showed up. Finally, someone's dealing with those bastards. The cops didn't lift a finger because one of those punks is supposed to be the son of someone down at City Hall.
Ay, şu tarafa doğru salla. Çünkü sen sen bir belediye çalışanlardan birinin. Ne? Devam et. Aa, git buradan. Tamam. Üst kata mı çıkıyoruz? Hayır. Devam. Yo. Ee, tamam, burası bitti. Üst kat mı? Çıkalım. Aa evet, buradan. Sonra? Sonrası yok lan. Ya atla oğlum şuradan. Eh. Tamam, şuradan gideriz biz de. İlerisi? Ha, ileriye. Tamam.
Somebody stopped in for a tuning.
Dur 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 dur. Dur dur. Lan bak. Bak ben öleyim. Ama sen ölme. Sen ölme. Yağmur da bastırdı iyice. Oğlum nasıl ölmez? Öl artık. Yazık kafana ya. Oh.
Be a man. Come on out.
Bir Magnum al dedim. Ne var silah? Dur bir silah değiştirelim. Tamam, şunu ver. Tamam. Ya buradan ölmeden geçemeyeceğiz ya. Şuradan gidelim. Dedim dedim dedim. Nereden başlıyor? En baştan mı? Gel gel.
I'd really love to hear it.
Yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Yaklaş bir kameraya.
Now.
Şöyle tık.
Cop, please got away. Didn't I tell you not to Tom, those bastards have heaters.
Somebody stopped in for a
Serserinin lideri silah sesini duydu ve kaçtı.
Forget the baseball bats. It's life or death.
Şuna ver. Tamam. Allah'ım ne olur buradan devam etsin. Kaybedersin ben.
What are you trying to pull here?
I'm trying to kick your ass out of this part of town.
Sen kazanmak için.
These guys are mafia, Johnny. Let's hit the road.
Oh, shit.
Dur oğlum dur.
Quick, get to the car. We gotta get him.
Oğlum nasıl yakalayalım? Araba orada. Aa iyi bak yanına gitti. Koş koş koş. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Bin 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 bin.
Stop, I'm going to him. Are you crazy?
Ya oğlum iyi delirdin mi sen diyorsun da. Allah aşkına. Tamam nerede bu? Şu. Bak gideceğim bir tane keseceğim. Oğlum çok hızlı gidiyorsun diye bir şey mi var? Çekil. Onları yakalayacağız, bitecekmiş. Ne biçim araba kullanıyor lan bu adam? Hızlı gidiyorsun diye durayım mı, ne yapayım? Tamam, çiçek gibi oldu. Tamam ben bunların arkasına geçeyim. Ne oldu? Ah.
Go and nail him.
Polisten kurtulmuş olalım. Çözüm.
You can't feel sorry for these animals. He'd shoot you in the back the first opportunity he gets.
Sağ ol Paulie.
Thought about what my mother or Sarah would do if they saw me there.
Annemi veya Sarah'ın beni böyle görseler. Ha.
This one's finished.
Adam saydırdı.
One less to worry about.
Aga be. Taksiciyiz, mafyayız ama şeyiz de aynı zamanda duygusalız da.
Why you stand there with that look on your face? Remember? Those guys want to do your girl yesterday.
Senin kızına.
You better get used to it.
Allah Allah. Ne ara bizim kızımız oldu lan?
I got used to it.
Yine serbest takı seçenekleri açıldı. Bilmiyorum. Evet. Dostlar bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki mafya bölümünde görüşmek dileğiyle.